Herkese merhabalar bakalım Karton Adam'a yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Red Bull kanatlandırır demişler, doğru mu yanlış mı göreceğiz biraz sonra. Evet, ilk sponsor oyunumuzda beraberiz artık. İlk sponsor oyun ne demek? Şimdi ne demek? Evet gençler, size güzel bir haber ki dün bunu vermiştim. Artık bu oynuyoruz serisinden kazandıklarımızı hayır kurumuna bağışlayacağız. Bak emin bunu zaten vlogda açıklayacağım, size güzel bir vlog hazırlayacağım. Oynuyoruz serisini ve bir de Necati abi serisi eğer devam ederse onu da yapacağız. Bayağıdır çekmiyoruz ki çekeceğim demiştim ama onu da bir video atalım arkadaşlar yakın bir zamanda ve bu da sponsor olarak arkadaşlar hemen başladım ben ama olayı daha hiç girmedim, çözmedim bile. Sponsor diyorum. Dünyanın birçok ülkesinde şu an kullanıma açık değil bu oyun ve bize gönderildi. Aslında bunun gibi çoğu bir oyun gönderiliyordu. Bayağı beta oyunlar falan gönderiliyordu ama ben hiç kabul etmiyordum bugüne kadar. Ve böyle bir sistem geliştirdim bu defa. Bunların içinden geçmeye çalışıyoruz. Zamanında şimdi reklam olmasın, başka bir oyunun içinde sponsor olduğumuz bir reklam oyunun içinde başka reklam yapmak istemiyorum ama A diye bir oyun vardı, hatırladınız mı bilmiyorum. Böyle sürekli aşağıya düşüyordunuz. Aynı gerçi bunun kadar grafik kalitesi yüksek değildi ama onun da güzel olduğunu söyleyebilirim. O da ücretli bir oyundu ama fazla pahalı değildi. Bu da arkadaşlar, bu ücretsiz tabii ki de, ücretli değil. Onu da baştan söyleyeyim. Ama dediğim gibi kullanıma açık değil ve birçok ülkeden de bağlanamıyorsunuz. Ben Hola uygulamasıyla bile denemedim çünkü oyun bize gönderildi arkadaşlar. Evet, A'la ilk etabı tamamladık. İkinci etaba direkt otomatik geçiyor mu bilmiyorum. Evet, bölüm 2 diyor. İkinci atlayış bakalım nasıl olacak. Önce tabi buraya mı basıyoruz? Ne yapıyoruz? Şu an tabi ben bunu biraz size tanıtım amaçlı yapmak için Xmod APK editör diye bir şey var. Xmod değil lan. Xmod nereden çıktı? APK editör diye bir şey çıktı ama onda da yapılıyordu eskiden. Şimdi aklıma geldi bak, o yüzden. Belki biliyorsunuzdur. Çoğu arkadaşınız biliyor. Yani içine biraz altınlarını falan değiştirdim ki zaten bunu tanıtım amacıyla oynuyoruz ve tanıtım sadece tanıtım değil ki zaten bu oyunu biz normalde oynardık yani, oynamaz değildik çünkü bayağı iyi bir oyun. Evet, yine Red Bull'un oyunu, daha önce uçak oyunu vardı, Red Bull uçuş oyunu. Bu da aynı şekilde atlayış oyunu arkadaşlar ama ben galiba şu an ne yapılacağını anlayamadım. Bunların içinden geçmeye çalışıyorum ama Anladım. Orada şey veriyor ama şu yukarıdaki olayı çözemedim. 100 kaç kilometre? 150 kilometre yakınlaşıyoruz ve geçtik hatta. Tekrar yavaşladım. Şunları almaya çalışıyoruz galiba ki onlar bize bakın yukarıda daha da hız mı kazandırıyor yoksa bonus mu kazandırıyor bilmiyorum. Tam emin değilim. Şu an bakmamız gerekiyor. İlk defa sizle oyuna giriş yapıyorum. İlk bakış videosu tabii ki de. Genelde hep böyle yapıyorum aslında. O yüzden A ile geçtik yine, çok iyi. Evet, devam edelim bakalım. 3. bölüme mi geçiyoruz? Aa, tamamlayamadık. Niye böyle oldu? Evet, burada kıyafetler var. Daha doğrusu kıyafet demeyelim. Kanat diyelim bunlara. Evet, bakalım ki kostüm diyelim ya da. 1000 altın de bunların renkleri değişiyor. Yalnız şu yanındaki yarasa alınmıyor galiba. Bir de Griffin diye bir şey var. 60.000 like mı desek ona ya? 182 var şu an. 182 atlayış puanı mı desek? Ne diyelim? Ben de bilmiyorum ama. Complete iki etabı tamamla diyor ama biz tamamladığımıza göre niye açılmıyor? Ben onu anlamadım arkadaşlar. Üçüncü etabı çok ilginç. Üçüncü etaba geçmedi. Birinci etabı tamamlamışız. İkinci etap oynadığımız halde sayılmamış. Çok acayip. Oyunda sanırım biraz problemler var. Bakalım nelerle karşılaşacağız daha. Yeni oyun olabilir böyle sorunlar. Sonuçta bize de tanıtım amacıyla geldiğine göre ki aslında beta diyebiliriz aslında buna. Birçok ülkede şu an açık değil. Onu da baştan söyleyeyim. Bu öğe ülkenizde kullanılamıyor gibisinden bir yazı görüyorsanız. Daha önce sizin onun çözümünü vermiştim ama galiba Hola uygulaması artık pek fazla işe yaramıyor arkadaşlar. O yüzden başka yani uygulamalar bulursanız daha iyi olur bence ama şimdilik bu olayı çözelim burada. Aşağıdan geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi bu oynuyoruz serisinde artık kazandıklarımız ki fazla kazandığımız bir şey yok da. Pek bir şey de hatta fazla bile değil, hiçbir şey kazandığımız yok da en azından böyle bir şey yaparsak daha güzel ve sponsorlu oyunlarla daha iyi oyunlar size tanıtabilirim. Zaten benim bir beklentim yok arkadaşlar, emin olun. Hani böyle para kazanma konusunda YouTube'dan öyle bir beklentim falan yok. Öyle olsaydı eğer çok da sponsor bile alırdık yani. Evet, bölüm 2 B ile tamamladık. Burada kötü bir skor bence. Ama yine de ilk oyunlara göre bence idare eder. Evet, geçelim bakalım. Burayı da açtık. Evet, diğer kart paketlerini de açmamız gerekiyor. 3. bölüm tamamlayacağız. Hadi bakalım. Yeni bölüm kilidi açıldı. 3. bölümdeyiz. Yine 3. bölümdeyiz. Ben onu anlamadım. Yani ikinci etabı tamamladık değil mi? Yeni tamamladık ama hep aynı etaplarmış gibi değişmiyor burası. Galiba ilk bölüm diyelim. İlk bölüm hep aynı yerde geçiyor. Şu an gerçekten dünyanın üstlerinde olduğumu hissediyorum ama İnşallah hani böyle gece atlayışları falan da vardır. Çok güzel olur öyle bir şey varsa eğer. Da nasıl göreceğiz? Herhalde fosforlu şeyler yapmışlardır mutlaka. Yalnız bizim üstümüzdeki kıyafeti, kostümü değiştirmemiz gerekiyor. Kanatlarımızı değiştirmemiz gerekiyor. Onun için galiba para kazanmamız gerekiyor. Para var ama like mı desek ne desek, uçuş puanı istiyor diyelim. Onu da almamız gerekiyor ama tabii ki de oyunun geri kalan kısmını size bırakacağım. Ama tabii birçoğunuz indiremeyecek. Şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Yani ben bunu keşke burada söylemeseydim ama yani APK indireceksiniz büyük ihtimalle. Yoksa uygulama, Holo uygulaması artık çalışmıyor. Ben diğer uygulamaları hiç denemedim ama bir tane uygulama denemiştim zamanında, o da çalışıyordu. Onu da zaten orada vermiştim. 3. bölümü de aynı şekilde B ile tamamladık. Bakalım 4. bölümde ne yapacağız derken 3. bölümü aslında daha tamamlayamadığımızı yok, tamamlamışız lan. A, B, B ya da A, B, B ne boksa. Atladım ama çok mu kafa yoruyorum bilmiyorum ama heyecanlıyım artık. Bu 4 neyin nesi hacı, ben onu ama bak aşağıda gördün mü, gözleri falan var, böyle bir şeye benziyor, ben açıklayamadım, bir şeye benziyor da. Bu ne lan? Aa, diskalifiye. Niye? Demek ki oraya çarpmayacağız. O kırmızı şeyleri göz müdür nedir artık, neyse. Onları almayacağız. Onlar yasak galiba. Neyse oradan bir daha geçmeyelim. Kenarından geçeceğim. Bu defa başka yerden atlayacağım. Şimdi buna kafam çarpınca adam ah us diye sesler çıkarıyor ama ben anlamadım niye böyle bir şey yapıyor. Oradan hem puan veriyor. Demek ki tam güzel bir atlayış gerçekleştiremiyoruz. Lan yine diskalifiye olduk zannettim, yemin ediyorum var ya. Vay, onlar dönüyor. Yuh ama ya, böyle bir şey olabileceği var onun, ya böyle bir şey var ama gerçekte. Belki videolarını görmüşsünüzdür. Hatta 360 derece YouTube'un 360 derecelik videolarında bu Red Bull uçuşları bulunuyor arkadaşlar. Hiç 360 derecelik video izlediniz mi YouTube'da bilmiyorum. Onları da izlemenizi tavsiye ederim. Aynı şekilde mesela böyle bisiklet videolarını da izleyin. Onlar da benim çok hoşuma gidiyor. Red Bull'un, hatta Red Bull'un da vardı bisiklet. Zaten o düzenliyor da. Onlara da bakmanızı tavsiye ederim. Mükemmel bir şey. Hatta GoPro kamerasıyla çekilmiş şeyler. Bence mutlaka izleyin. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Demiyorum bakın, izleyin mutlaka. Gerçekten çok hoşunuza gidecek. Belki siz de bu yaz tatilinde böyle bisiklet falan hayal kuran arkadaşlarınız varsa mutlaka dağ bisikleti almasını tavsiye ederim. Neyse, burayı da tamamladık arkadaşlar. Kaç kilometre öyle olduğu önemli değil galiba. Herhangi bir şey çıkmıyor. Yine B ile tamamladık. Lanet olsun. A yapamadım bir türlü. Evet, her neyse, first ilk uçuş falan. Yine aynı şekilde kart paketini açmamız için buraya da tamamlamamız gerekiyor. 800 istiyor arkadaşlar. Anladım olayı, çözdüm. Evet, yeni bir Bölüm ya da etap diyelim. Bölüm demeyelim. Burası birinci bölüm. Birinci bölüm yani etap geçmeniz için gördüğünüz gibi orada yukarıda 607 like diyorum ben ona, <laughs> parmak. Her neyse 800 istiyor arkadaşlar. Bizde 607 var. O yüzden yine aynı etabı oynamak zorunda kalıyoruz. Onu da böylelikle çözmüş olduk. 4 4 4 4'ü göre göre dön de kıçını ört diyecektim ama o da bayağı bir eski espri oldu artık. Yani söylemesek iyi olur. Ben hatta espri bile değil ya. Allah. Vay, bu geri. Bunu çözdüm. Fark ettiyseniz ileri geri olayı değil de hani direkt geri alıyor. Bir daha tamamlayabiliyorsunuz. Yani burada aslında enerji içeceğini kullanıyorsunuz bence. Öyle tanımlıyorum ben. Bilmiyorum ama nasıl olacak. Daha başka nasıl oluyor? Onu bakmak lazım. Yalnız 7 tane toplamamız gerekiyormuş ki öyle bir şey mi ya da 7 tane mi geçeceğiz? Ne yapacağız? 20. Onu da geçtik. Ben anlamadım. Orada 7 3 bölü 7 çıktıydı ama ne onlar ne? Evet, şuradan tekrar geri dönüş yaptım. Daha iyi geçiş yapabilmek için ama sanırım daha kötü bir geçiş oldu bu eskisinden. Evet, daha fazla yormayacağım sizi arkadaşlar. Dediğim gibi geri kalanını indiremiyorsunuz biliyorum ama APK olarak indirebilirsiniz. Zaten ücretsiz bir oyun, sıkıntı çıkmaz. Zaten hiçbir zaman sıkıntı çıkmaz da. Ben yine de söylemiş olayım. Dediğim gibi bundan sonra böyle oynuyoruz serisini. Ah, geçemedim, oradan alamadım hiçbir şeyi. Bağış yapacağız ve arkadaşlar şöyle bir şey geliştireceğim kendi aramızda. Bunları vlogda açıklayacağım zaten. Her ay birisine bir hediye vereceğiz ve hiç ücret ödemeden, evet bakın yanlış duymadınız, hiç ücret ödemeden, para vermeden birisine bir şey kazandıracağız. Bir oyun kazandıracağız. Bir oyun alacağız. Onu birisine hediye edeceğiz arkadaşlar yine çekilişle. Yani burada kimseden bir şey almayacağız, vermeyeceğiz. Yani anlayacağız. Yani birisine bir şey kazandıracağız. Olay bu. Hani herkes 1 lira verse olay var ya, o bile değil yani. Herkes sadece bir tık atsa olayı yapacağım ben burada. Bakalım. Onları zaten ben size anlatırım. Evet. Şuraya da atlattığımıza göre bence geçiş harikaydı. Bu ilk bölümü bitirmek lazım yalnız. Bayağı bir aynı etapta oynayınca sıkıntılı oluyor, sıkıcı oluyor. O yüzden ben de diğer bölümleri merak ediyorum. Kendim oynamayı tercih edeceğim bundan sonra arkadaşlar. Ve bu arada bir kanat daha açmış olduk. Yani sponsor olarak gösteriyor onu da. Ben de anlamadım. Nereden alacağız onları? Herhalde buradan üstümüze alacağız. Bir dakika şöyle bakalım neler var neler yok. Dördüncü bölümü de tamamlayamadık. Ya 800 istiyordu, 799'da kaldı. Lanet olsun. Neyse bir daha oynamayacağım artık. O da size kalsın arkadaşlar. Burada evet dediğim gibi artık bunları açmak için 800 istiyordu, onu anladık. Geçelim. Pardon 5000 istiyor ve 2500 altınımız var.
Oo, karpuz var lan, karpuz kafa var, o da süper. Vay, harika şeyler var. Evet gençler, fazla uzatmaya gerek yok. Galiba şuradan da kartlara giriyoruz. Gördüğünüz gibi o beni yönlendiriyor zaten. Kanatlara buradan alıyoruz. Kanat paketi falan filan. Evet arkadaşlar, sizi fazla yormayacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.